Aha, en sevdiğim aracı gördüm. Mavi araç. Tabii ki de. Bak işte anne. Anne.
Hı,
Arabaya bak.
çok güzel.
Zaten babam bize bu aracı alacak. Dedemin ampulleri varken.
Ya.
Hı hı. Bu aracı alacak. Ama benim babam Mercedes alacak bana.
Senin baban o kadar zengin değil ki.
Evet ama benim paralarım zengin. Ben babama zengin paralarımı veririm.
Senin paran da az.
Niye ya? Babam zaten söz verdi. Onu alacak çok parasıydı. Oo.
Çok parası ne zaman olacak ki?
11 yaşında olacak.
Ya, senin 11 yaşına geldiğinde mi?
Hı. Hı hı. Ay, şu aracı alacağım. Benim yandığım aracım yandı. Bunu da alacak galiba. Anam abla orası suda mı kaldın? Boğuluyor. Dur ben şu köprüden gideceğim, mola vereceğim orada. Mola vereyim orada. Of. Ay. Ay.
Düştü.
Çıkarım ki ben. Dur. Bak bu da arabalar geç. Kötü olanlar geçince herkesi öldürüyor. Çok şeyde de arıyorum. Ay ay. Düşme. Şunu atacağım. Nasıl atacağım? Dur ateş. Ateş attım ona gitsin. Git buradan. Şiir fisi. Git buradan. Git diyorum. Bir iki sanıyor. Dur. Ben bunu alacağım.